Kaza Düzce TEM Otoyolu İstanbul istikameti Hacı Ahmetler Köyü mevkisi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yol üzerinde seyir halinde olan İdris T idaresindeki 06 NN 051 plakalı cip, Görkem Y yönetimindeki 34 AD 5016 plakalı otomobile çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle yola savrulan otomobile bu sefer de Turan Ç idaresindeki 34 DYK 219 plakalı cip çarptı. Kaza sonrasında otomobil sürücüsü Görkem Y, yanında yolcu olarak bulunan Fatih Y ve cip sürücüsü İdris T yaralandı. Kazaya karışan diğer cipin sürücüsü olan ve doktor olduğu öğrenilen Turan Ç ise aracından inerek yaralılara ilk müdahaleyi yaptı. Kazayı gören vatandaşlar durumu 112 acil yardım ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine ulaşan sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Daha sonra sedye ile ambulansa alınan yaralılar tedavileri yapılmak üzere hastaneye kaldırıldı.
Tamam, bir durun.
Abla bir değil, bir değil. Sıkıntı yok, bir değil. Sıkıntı yok.
Ben kaza yaptım da.
Açabildim mi onu? Onun açıyı sökebiliyor muyum? Baksanıza.
Kaza sonrasında TEM Otoyolu'nda uzun araç kuyrukları oluştu. Hastanede tedavi altına alınan yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken jandarma ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.